Lan! Lan paralar yanıyor! Lan söndürün! Yardım edin, bütün paralar yanıyor!
Gülayşe.
Götür beni buradan.
Ne diyorsun kızım sen? Nasıl götüreyim?
Kaçır diyorum Barbar, kaçır işte.
Gülayşe. Deli abilerin orada paraları yakıyorlar. Arabam doktorda. Nasıl kaçırayım seni?
Abilerim seninle yemeğe çıkmama izin vermez dediğimde olmadı kaçırırım diye hava atıyordun ama. Düz kontak Bilen Bey.
Yürü kız.
Barbar. Barbar Gülayşe'yi götürdü. Barbar Gülayşe'yi götürdü. Gülayşe!
Zıpkın.
Gülayşe! Gülayşe!
Gülayşe.
Yakup.
Yakup!
Ne yapıyorsunuz lan siz? Ne ara kaçtınız? Niye kaçtınız? Ne zaman çıktınız karavandan?
Siz yanan paralara bakıyordunuz. Biz o zaman sıvıştık.
İyi halt ettiniz Yakup. Ya kardeşin hasta hasta. Kolunda serum iğnesi duruyor çocuğun. Nasıl alır kaçarsın ya? Geri döneceğiz mecbur.
Dönmem. Dedeme gideceğim ben.
Deden mi? Deden burada mı?
Dedem Arnav'ını vermiş. Bir şey olursa ayrılırsak oraya gidin demiş.
Hazreti Kab Camii İmamı Yusuf Güneş'e yazmış.
Ver bakayım. Pek kıymetli İmam Efendi, sizin Allah'ın salih bir kulu olduğunuzu ve zorda kalanlara el uzattığınızı işittik. Bu çocuk benim torunum Harun Emin. Eğer tek gelirse ben gelinceye kadar ona da kucak açar mısınız?
Abla. Abi. Beni camiye götürür müsünüz?
Nasipte seni camiye kaçırmak varmış.